Türkiye'de ilk defa bir belediye, ilçesindeki tüm işletmeleri tek bir platformda topladı.
Vatandaşların bu platforma ulaşabilmesi ve faydalanabilmesi için de teknolojinin imkanlarını kullandı.
Beyoğlu'ndaki işletmelerde bulunan bu karekod, bu işletmelere anında ulaşabilmenizin anahtarıdır.
Telefonunuza bu kare kodu okuttuğunuzda, firmanın Smart Beyoğlu'ndaki sayfasına ulaşırsınız. Bu sayfada işletmeyi beğenebilir, iş yeri sahibine mesaj yazabilir, konumunu paylaşabilir ve favorilerinize ekleyebilirsiniz. Ya da işletmenin Facebook, Twitter, Instagram ve Google Plus sayfalarına ulaşabilir, beğenebilir ve paylaşım yapabilirsiniz. Aynı sayfada yer alan Smart'la Yorumla tuşuyla değerlendirme sayfasına gidip firmayı puanlayabilir ve yorumunuzu yazabilirsiniz. Ya da Smart Beyoğlu ana sayfasından Beyoğlu'ndaki tüm işletmelere ulaşabilirsiniz. Smart Beyoğlu, Beyoğlu'nun dijital hafızası.